Herkese yeni bir videodan selamlar. Bu videoda arkadaşlar CSGO'da yatırım yaparken nelere dikkat etmeliyiz? 5 maddede çok genel açıklayıcı bir video yapmaya çalışacağım. Şunu fark ettim ki normal yatırım videolarımız dışında bunu nasıl yaptığımızı ve genel özelliklerini yaparken dikkat ettiğimiz şeyleri tek bir videoda toplamadığımı fark ettim ve bunun da sizler tarafından sevileceğini düşünerek böyle bir video yapmaya ihtiyacı duydum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada bu videomuza özel bir çekilişimiz Discord'umuzda başlamıştır tahminen. Yayınladığımda link açıklama kısmında bulunuyor. Gidip katılabilirsiniz. Ayrıca bir like yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle birinci madde. Alacağınız skinin stoğu az veya hiç yenilenmiyor mu? Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bildiğiniz gibi CSGO'da stokları yenilenmeyen skinler oluyor. Buna örnek olarak şunu verebilirim. God of Monster koleksiyonu zamanla gelmiş ve şu anda stoğu yenilenmeyen bir koleksiyon. İçeriğinden bir skin aldığınızda kesinlikle bunun fiyatı artar çünkü stok yenilenmiyor. Onun dışında yenilenen stoklara hiç yatırım yapamaz mıyız? Yine yapabiliriz. Mesela aktif drop havuzunda çok nadir düşen kasalar var. Bu kasalar zaten piyasada az ve içeriğindeki skinleri yine tercih edebiliriz. Çünkü yenilenme oranı düşük. Fakat gidip de oyundan sürekli düşen mesela devrim kasası, bunun skinlerine yönelmek şu anlık bir tık saçma. Mesela devrim kasası ilerleyen zamanda aktif drop havuzundan belki de çıkar. Ondan sonra yatırım yapılabilir. Fakat dediğim gibi yenilenme oranına kesinlikle dikkat edin. İkinci kriterimiz fiyatında yakın zamanda aşırı bir yükseliş olmuş mu? Bazı bildiğiniz gibi eşyalar anlık bir şekilde bir haberle, belki CSGO'nun yayınladığı bir bildiriyle anlık bir şekilde fiyat arttırabiliyor. Mesela yanlış hatırlamıyorsam evet, yakın zamanda parçalanmış A kasasında aynısı oldu. Bir YouTuber sayesinde iki katına kadar fiyat gördü fakat daha sonrasında yine aynı seyrine dönmese de yakın fiyat bandına geri geldi. Şuna dikkat edin. Mesela bunun aynısını şeyde de yaşamıştık. Copenhagen Flames'ın stickerlarında da yaşamıştık. Ben zaten demiştim bunun fiyatında tekrardan bir düşüş olur. İlerleyen zamanda yatırım yapmak isteyen arkadaşlar yapsın diye söylemiştim. Ardından zaten düştü. Bu belli bir şeydi. Çünkü anlık bir şekilde fiyat artışı yaşayan skinler %90 ihtimalle tekrardan aynı fiyat bandına dönmese de küçük bir düşüş yaşayacaktır. Çünkü onlar anlık haberlerle, anlık bildirilerle artmış skinler oluyor. Bunları tek tek zaten şu anda belirtemem. Fakat fiyatında yakın bir zamanda aşırı bir yükseliş olmuşsa daha büyük bir yükseliş, yani 2-3 katlık bir yükseliş vaat ederek kendinizi buna alıştırarak yatırım yapmanız bir tık saçma olacaktır. O yüzden düşmesini beklemek daha mantıklı. Üçüncüsü bu skin yatırımı yapacak arkadaşlar için. Eğer skin yatırımı yapacaksanız talep oranına, nadirliğine ve ne kadar oranda yenilenebilir olduğuna dikkat edin. Bu 3 kriteri kendinize edinin arkadaşlar. Hem oynanacak hem de yatırım yapılacak skinler tercih ederken bildiğiniz gibi talep çok önemli. Aslında bunu kendinizden örnek alabilirsiniz. Yani dışarıya çıktığınızda bir şey size ne kadar çekici geliyorsa o kadar almak istiyorsunuz ve Bu her insan için de geçerli. Sonuçta siz de bir insansınız ve sürekli aldığınız zaman o eşyanın piyasadaki sayısını azalttığınızda illaki fiyatında bir artış olacak. Ve bu eğer ki nadir bir eşyaysa yani yatırımınıza daha da değer katacak ilerleyen zamanda. Ve ne kadar oranda yenilenebilir olduğunu zaten tek maddede konuşmuştuk. Bu üç kriteri kendinize edindiğinizde gerçek hayat olsun, Steam pazarı olsun, yatırımlarınıza kesinlikle çok iyi yön verecektir ve skin yatırımında kesinlikle bunu kullanın. Eşya bildiğiniz gibi bazı eşyaları kullanmak için almıyoruz. Sadece yatırım için alıyoruz. Kapsül olsun. Onun dışında bazı kasaları açmak için değil, sadece yatırım için alıyoruz. Çünkü içeriğinden şans eseri bir şeyler çıkıyor. Fakat skin yatırımında talep oranı kesinlikle arkadaşlar çok önemli bir şey ve nadirlik. Bu ikisini çok dikkat edin. Bir de ne kadar oranda yenilenebiliyor bu skin, ilk maddede söylediğimiz gibi. Dördüncü madde biraz kısa ve klişe olacak ama yani güzel bir kar istiyorsanız arkadaşlar kapsül yatırımları hariç tutuyorum. 20 TL'nin altındaki tek skinlere yönelmeyin. Çünkü arkadaşlar bunun kar marjı çok yüksek olmayacak. Küçük skinlerde bildiğiniz gibi zaten şu anda en düşük mavi skinler bile yanlış hatırlamıyorsam 5 lira bandında dolaşıyor. Ve onlar da sürekli piyasada dolaşan skinler, yani sürekli piyasada dolaşan skinleri almayın. Ya atıyorum piyasada 9-10 milyon stoğu olan skinler de var. Onları hiç zaten yönelmeyin. Fakat 20 TL'nin altındaki skinler zaten Steam'de hali hazırda bir sürü stoğu olan ve saçma sapan Steam'de sürekli dolaşan aslında skinler, piyasayı yoran skinler. Onlardan ya tercih etmenize hiç gerek yok. Kapsül yatırımlarınız da belki tercih edilebilir. Zaten bunlar için ayrı video yapıyoruz. Fakat skin yatırımlarında 20 TL, 25 TL bu bandın altına fazla inmemeye çalışın. Beşincisi arkadaşlar zaten söylemiştik, eşyanın piyasadaki miktarına dikkat edin. Bildiğiniz gibi arkadaşlar eğer piyasada ne kadar fazla bu eşyadan varsa o eşya arkadaşlar pahalanması o kadar geç olacak. Mesela Anubis kasası hala Steam'den alabiliyorsunuz. 50 TL'lik bir fiyat olması lazım ve CSGO'nun en ucuz fiyatlı kasası zaten. Ve arkadaşlar şu anda Steam piyasasında kaç tane var tam bilmiyorum. Siz belki ekranda görüyorsunuzdur fakat çok abartı sayıda var. O yüzden böyle şeylere yönelmenizi şey yapmıyorum, doğru bulmuyorum. Anubis kasasına örnek verdim bu arada. Anubis kasasından yola çıkarak mesela Mavi Ladin'de örnek verebiliriz. 8-9 milyon stoğu olması lazım. P250 Kumul, bunun da 5-6 milyon olması lazım stoğu. Yani stoğu fazla olan, piyasadaki miktarı fazla olan skinlere yönelmeniz doğru olmayacaktır. Bunun yerine ender skinlere daha çok yönelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda genel olarak yatırım yapmayı 5 şartla aslında göstermeye çalıştım. Yapılan hataları ve yapılabilecek genel özellikleri sizlere sunmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like, yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.